Arkadaşlar merhaba. Balıkesir'e skatepark yapmışlar. Haberini aldık. Bayram dönüşü dedim ben buraya uğrar, bir video çeker, parkı gösteririm. Çok tatlı park yapmışlar. Alan gayet geniş, gayet yeterli. Minimal bir park. Park belli ki kaykay için tasarlanmış bir park. Neden diyeceksiniz? Çünkü her şey alçak, her şey köşeli, benchler köşeli. Tabii her şey değil. Rainbow'la başlayayım. Parkın hemen girişinde bir rainbow karşılıyor bizi. Yaklaşık 6 metre boyunca. Sıfırdan yükseliyor. Alt eğime doğru iniyor. Sol tarafta oturmak için banklar var ki çok güzel. Millet inşallah körplere, leşlere oturmaz. Daha sonra burada yine bir 2 metrelik bir P-rail var. Ufak. Sol tarafta bir şöyle göstereyim. Bir ledge var. Oraya kadar gitmeyeyim. Çok bir esprisi yok çünkü. Yine dediğim gibi kaykay için olduğunu düşündüğümden dolayı ledge'ler alçak. Burada drop'a giden, boşa giden bir ledge var. Yükselen. Bu da alçak bayağı. Yani ayağımla göstereyim. Ayak bileğimi birazcık geçiyor boyut olarak. Bir diz mesafesinde bir boru var kısa. O da 1,5 metre falan, 2 metre yaklaşık. Şöyle bir ledge var eğimli. Aynısının kare kocaman bir borusu var. Biraz buradan aşağı inince burada bir bank var. Yine grind için, yine kaykay için dediğim gibi. Burada bizim Sky'ınkine benzer daha az eğimli, patencilerin mutlu olacağı en azından bir güzel boru var. Piramit boru. Bu da ufak bir piramit. Yine kaykaycıların güzel güzel kickflip atacağı. Güzel, eğlenceli olmuş. Daha sonra burada bir C var, quarter. Yüksekliği 1-1,5 metre arası falan. Zaten pool'u da göstereceğim. Pool da aynı şekilde. Buradan direkt uzatmadan ben pool'a devam edeyim. Alan geniş gerçekten. Patenlerim de yok yanımda, gezemiyorum. Burada şöyle bir rampamız var buraya geçiş için. Pool çok güzel. Pool iki bölümlü gibi. Dön dolaş bitmez. Bak bir bisikletçi var. Orada da pool'un yüksekliğini anlayabilirsiniz. Pool yüksek değil. Şöyle göstereyim. Yani bu da 1.20 falan yüksekliği neredeyse. Belki 1.5'tur maksimum. İki bölüm dediğim gibi. Yani atıyorum bir tarafta başkaları kayarken diğer tarafta rahat rahat kayarsınız. Burası biraz daha yüksek. Ayrı grindler için. Şurada bir duvar yapmışlar da dönerken grind ya da yükseklik için. Şeyler güzel. Copingler çok güzel, köşeler yani. Gördüğünüz gibi. Tam şeye bir değil. Ne denir ona? Dışarıya bir değil. Biraz daha mesafe var. Yani topside'lar biraz zorlar. Çok da sıfır değil mi? Kaykay için mükemmel yapmışlar. Çok aşırı hızlı bir geçiş oldu parka. Direkt ilk videoyu çekip yayınlamak istedim o yüzden.
Genel itibariyle park bu kadar. Kısa ve öz bir video oldu. Burası Balıkesir'de Avlu diye bir yer yapmışlar. Kocaman, şöyle göstereyim, AVM gibi. Arkaya doğru devam ediyor. Ben en Balıkesir çıkış tarafına doğru, yani Bursa tarafına doğru çıkılan bölümündeyim. Bayağı uzun. Gelecekseniz en son o tarafa doğru park edin ki, ya da o tarafa gelin. Yoksa içinde bayağı 500 metre yürürsünüz diye düşünüyorum. Vallahi park güzel. Burada da bir bombe var. Bak bisikletçiler çok kullanmış zaten. Pek yani kaykaycılar da şu köşeye girmiş büyük ihtimal. Orası vakslıydı. Ama onun dışında çok vakslı yer görmedim. Daha zaten buraların inşaatı bitmemiş. Yandaki dükkanların, bu tarafların. Yani bu yaz Balıkesir'e geleceğiz gibi görünüyor. Teşekkür ediyorum. Mutlu kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.